Şöyle anlatayım. İnsanların ihtiyacı olmayan, işlevsiz, gereksiz, böyle bir boka yaramayan şeyleri fahiş fiyattan almasını sağlamak. Mesela örnek vermek gerekirse Galatasaray'ın Falcao'yu alması. Mesela tonla para harcadılar. Para nerede? Falcao'da. Falcao nerede? Hastanede. Hastane nerede? Yandı, bitti, kül oldu. Hadi geçmiş olsun. Gitti.
Ben bu ajansın kreatif direktörüyüm. Ha, kreatif direktör nedir? Türkçesi yaratıcı yönetmen. Haşa tabii, yaratmak Allah'a mahsustur. Ama biz de kendimizce bir şeyler yapıyoruz işte. Bu mesleğe nasıl başladım?
Kreatif direktör de böyle ya. <laughs> Budur ya yani o gömlek hani biraz da renkli bir böyle duruş.
Bir gün evde bilgisayarda oturdum. Dövüş Kulübü filmini izliyorum. Birden bir baktım adam lak diye dalgayı çıkardı sallıyor. Şok oldum. Ulan dedim bu şerefsizler yine bize subliminal mesajı dayıyor. Neyse dedim işte izlemeye devam ediyorum. Baktım kadın da soyunmaya başladı. Ondan sonra kapı açıldı. İçeriye iki tane çikolata renkli vatandaş girdi. Onlar da çıplak tabi. Baktım olay boka sarıyor, hemen filmi durdurdum. Dedim bu işte bir yanlışlık var sanki. Meğerse Dövüş Kulübü filmi diye yanlışlıkla pornosunu indirmişim. Parantez içinde parodi yazıyormuş, tabi ben bunu <laughs> görmemişim. Biz bu konuya nereden geldik arkadaşlar ya? Siz bana ne sormuştunuz?
Ajansta art direktör olarak görev yapıyorum. Mesleğimi size şöyle tarif edeyim. Bir ton yetenekli grafiker genç çocuk gelir. Yanına junior olarak verirler. Sen de bütün gün başlarında durup ukalalık yaparsın. Yok öyle olmamış, yok böyle olmamış. Bir tık kaydır, iki tık gömçür, onu indir, bunu kaldır, şunu getir, bunu götür. 50 tane revize verilsin. Sonra en başta yaptığını müşteriye yollarsın ki çocuk kafayı yesin. Çıldırsın. Sikeceğim lan böyle işin ızdırabını desin. Çeksin gitsin. Maksat sana rakip çıkmasın. Anladın mı?
Geçen bir tane iş ilanı verdim. Odaya 5 tane çocuk geldi. 5 kişi aynı anda çalışmak istiyor. Oğlum dedim danaya girer gibi niye işe giriyorsunuz? Abi dedi burada yazan şartları beşimiz bir araya gelince anca karşılıyoruz dedi. Sen bize bir maaş ver biz çalışırız dedi. Oğlum ne maaşı? Biz deneme sürecinde sadece yolunu yemeğini veriyoruz. Ben şimdi beşinizin birden yolunu yemeğini versem ben batarım. Abi hiç sıkıntı değil. Biz yürüyerek geliriz evden de yemeğimizi getiririz dediler. Oğlum siz nerede oturuyorsunuz dedim. Abi dedi Beylikdüzü'nde oturuyoruz. Oğlum bizim ajans Üsküdar'da. Siz zaten gelene kadar 2 hafta geçecek. Siktirin gidin lan dedim, kovdum bunları.
Ben Maraş'ın Juan aşiretinden Mehmet Juan, TikTok fenomeniyim. 4.2 milyon takipçim var. Bu ajansımda sosyal medya uzmanıyım. Birçok tanınmış isimle çalışıyoruz. Mesela ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, İş İnsanı Ali Bey. Hepsinin sosyal medyasını ben yönetiyorum. Vallahi şimdi TikToker olmak kolay değil. Bir kere yaratıcı olman lazım, üretken olman lazım, orijinal fikirler bulman lazım.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümde sel gizli gizli.
Mesela geçen Neşter Taş diye bir türkücü keşfettim. Onun şarkısıyla birkaç tane kıyafet değiştirdim üstümde. O video 14 milyon izlendi. Nereye gitsem Neşter Taş çalıyor her yerde.
Ben bu ajansın müşteri temsilcisiyim. Müşterilerle ajans arasındaki köprüyü ben kuruyorum. Aslına bakarsanız var ya, ben olmasam burada hiçbir iş yürümez. Resmen bütün yük benim omuzlarımda ama işte değerim bilinmiyor.
Ben bu ajansın metin yazarıyım.
Oğlum burası BBL bu. <laughs> BBL bro ben işte bu ben metin yazarı içerik üretici. Talent'ın başında aynen öyle. <laughs>
Yaptığımız reklam filmlerinin içeriklerini ben yazıyorum. En son projemiz Merve Bol Uğur hanımefendinin veya beyefendinin fark etmez. Videolarını ben yazıyorum. Hepsini ben yazıyorum, onaylıyorum. Akıncı'nın senaryosu da bana ait. Adımı silmişler. Gerekirse mahkemeye vereceğiz, adliyeye. Gerekeni yapsınlar lütfen. Hollywood'da metin yazarıyım, Cihangir Göktaş diye.
Ya Cihangir abinin olayı hep hani gereken yapılsına gidiyor ya, ben onu anlamıyorum. Yani o ne anlatırsa anlatsın hep bir adliyelik. Hani hep bir böyle öyle bir durum oluyor yani. Sonu böyle bir Amerika'ya dayanıyor. Bir şey oluyor yani. Adamda bir üçleme var, anladın mı? Bir net bir üçleme var yani. İşin içinde polis, hani global düzen, aileler yönetiyor. <laughs> Artı bir adliye durumu. Sürekli aynı şey yani.
Simpsonları da yazdım ben. 12 sezon yazdım yani. Full. Quantum Solace'da da araba kullanıyorum yani. Dayım zaten. O da rahmetli oldu da.
Ultimatum.
<laughs> Öldüyse öldü.
Ben bu ajansta sekreter olarak görev yapıyorum. İşimden size biraz bahsetmem gerekirse...
Abi ben okuldan yeni mezun oldum. 5 aydır ajansta junior olarak çalışıyorum. Vallahi abi benim bu ajanstaki görevim...
<laughs> İşimden bahsetmek gerekirse ki.
Ben de tam olarak bilmiyorum şu an ama ne söylerlerse yapıyorum. Şu an deneme sürecindeyim abi. Bu dönemi de atlatırsam inşallah ileride ben de maaş almaya başlayacağım. Ama abi bu süreçte bana tecrübe oluyor tabii. Yani işi öğreniyorum, reklamcılığı öğreniyorum, ajansı öğreniyorum. Vallahi abi ben gelecekten umutluyum. İnşallah kendimi geliştiririm.
Lan Junior bu ne lan? Her yer kaybolmuş, gel temizle şuraları.
Tamamdır başkanım, hemen hallediyorum.
Biz sana kameralara konuşacağım para veriyoruz lan. Biz burada bir aile gibiyiz. Herkese eşit derecede saygı ve sevgi gösteriyoruz. Vallahi insanlara motivasyon olsun diye happy hour'lar düzenliyoruz.
<laughs> Okan abi, Okan abi.
Sanki böyle dünyada hiçbir dert, tasa yok. Çok mutlularmış gibi takılıyorlar. Mesela en son geçen kurbanda DJ getirdik burada. Deep House müziği eşliğinde kavurmamızı yedik, sohbetimizi ettik. Zaten çalışanların mutluluğu benim için her şeyden daha önemli. Hani şey değil, para ikinci planda, benim için çok da önemli değil.
Şahin Bey, toplantı başlıyor az sonra, sizi bekliyoruz.
Tamam, ben de geliyorum hayatım. Maşallah şuna bak.
<laughs> Vay, Cem Adrian demiş ki cansınız demiş. Cansınız. Bir gün bir yayın mı artık be? Bir gün bir yayın mı artık be?
Başkan geliyor, kaldırın. Buyurun başkanım.
Hoş geldiniz.
Yalakalık yapma lan.
<laughs> Bu da BVL toplantıları arkadaşlar burası da. Tam tam. Güzel şu an 10 numara gidiyor şu an. <laughs> Düzen de böyle olur genelde. Harbiden diyorum böyle Ferit, Şükrü, tamam mı? Jurox, Çağrı. Ha ben buradan.
Evet.
<laughs> Yalakalık yapma lan dedi Jurox aynen.
Bir tane şey vardı. Jingle işi. O ne oldu?
Başkanım jingle için Fazıl Say'a mail attık. Dönüşünü bekliyoruz.
Lan Fazıl Say müzikten ne anlar? Salak mısınız siz? Adamın daha mavi tiki bile yok. Bu Müge Anlı taklidi yapan çocuğun bile ondan daha fazla takipçisi var. Sen ne yap biliyor musun? REYNMEN'i ara. Sor bakayım ne istiyormuş. Adamın 7 milyon takipçisi var. Demek ki Türkiye'nin en iyi müzisyeni o.
Tabii başkanım.
Bu nargile kafeciye slogan bulacaktınız. O ne oldu?
Bulduk başkanım.
Ne söyle bakayım hadi.
Oğlum çok fena geçiriyor yalnız.
Dumanına
Çok fena geçiriyor.
aşık olacaksınız. Nasıl?
Bok gibi. Böyle slogan mı olur lan? Dur şimdi sen bana 2 dakika ver, ben bulacağım şimdi dur. Nereye geldi? Bunları kullanıyor. Ha buldum. Yaz. 5 milyon Suriyeli yanılıyor olamaz.
Siktir ya. Tabii başkanım.
Peki bu ayakkabı reklamını ne yaptınız?
Şöyle izah edeyim başkanım. Şimdi ben kendileriyle görüştüm. Diyorlar ki geleneksel medya artık bitti. Biz ünlü bir YouTuber'la collaboration yapmak istiyoruz diyorlar.
Tamam. Şu bir tane komik keltoş çocuk var futbol videoları çeken. Neydi adı? Hasan Tahsinoğlu muydu? Onu yapsak?
Yalnız başkanım ışık vurunca onun kafa biraz parladığı için ürün ön plana çıkmıyor. Daha önce denedik, red yedik.
Başkanım, Ekin kollama var, ona ne dersiniz?
O kim lan?
Hani böyle elleri gözüküyor, sürekli telefonları falan parçalıyor ya.
Lan oğlum saçmalama. Şimdi ayakkabıyı göndereceğiz. Onu da paramparça edecek. Müşteri rezil olacağız. Olmaz dur dur. Ben 2 dakika bana süre ver, ben bulacağım onu dur. Kim olur? Kim? Hah! Bu haberleri kendine montajlayan clickbaitçi Dalyarak vardı bir tane. Neydi onun adı? Remix adam mıydı?
Röportaj adam.
Ya her ne boksa. Oğlum ara şunu, telefonu bana ver. Yapar o. Geldim. Alo. Neydi lan bunun adı? Ha Mansurcuğum nasılsın? İyi vallahi ne olsun. İşte şimdi bir ayakkabı işi vardı. Dedim ki bunu yapsa yapsa Mahmut yapar. Okey süper, anlaştık o zaman. Yalnız bak Maksut'cum, senden önce bir arkadaşla anlaştık. Gitti YouTube'daki tüm videolarını sildi, markaya rezil olduk. Sen bizi satmazsın değil mi? Adamsın lan sen. Hadi hadi görüşürüz. Yaz mazlum okey. Ulan var ya siz ciğer 5 par etmez adamlarsınız. Bir aydır sizden laptop firması için reklam bekliyorum. Hiçbir şey öneremediniz. Oğlum Junior git lan ışığı kapat, projeksiyonu aç. İzleyin lan reklam nasıl yapılır görün. Bir günde çektim ben bunu. Ne yapıyorsun aşkım?
Yoga yapıyorum hayatım.
Allah kabul etsin hayatım. Ya benim bu RTX 3070 ekran kartlı MSI G66'm nerede bir türlü bulamıyorum.
Nerede bıraktıysan oradadır hayatım.
Hadi hadi yeme beni. Ben yokken sen oynadın değil mi?
Aa, senden de hiçbir şey kaçmıyor hayatım. <laughs> Çok iyi oldu aşkım çocukları parka getirdiğimiz. Evde sıkılıyorlardı vallahi.
Aferin yavrularım, güzel güzel oynayın MSI'nize, tamam mı? Nasıl ama? Yağ gibi akıyor değil mi?
Çok güzel babacığım.
Hayatım darılma ama seni bırakırım ama bu MSI'yi bırakamam.
Vallahi aşkım ne yalan söyleyeyim. MSI için ben de seni satarım.
Sen bir tanesin.
MSI'yle çok
Ulan bunu yapmak çok mu zor? Markanın istediği reklam bu işte. Yani ben bunu göndereceğim. Marka nasıl kabul ediyor hepinize göreceksiniz. Oğlum ben konuşurken telefonla oynama diyorum sana. Hadi git şimdi oyna bakayım hadi.
Yalnız başkanım o sizin telefonunuz. Ben saate bakmıştım. Benimki şarjda.
Arkadaşlar toplantı bitmiştir. Dağılabilirsiniz.
<laughs> Cihangir abi bak. <laughs> Cihangir abi bak.
Bunu niye anlatın? Ulan bunu acaba pirince yatırsak düzelir mi ya? Sokayım ya.
Ya bize plaza diliyle konuşuyorsun. Yarı Türkçe yarı İngilizce ne dediğini anlamıyoruz diyorlar. Anlamayacaksın tabi. Ben bu kadar sene boşuna mı okudum? NBA, NFL, H&M. Bunları boşuna mı yaptım? Anlamayacaksın ama anlamış gibi yapmak zorundasın. Bak mesela ben de Dark'ın 3. sezonundan bir sikim anlamadım. Ama soran arkadaşlara ne diyorum? Hayatımda izlediğim en mükemmel dizi diyorum. Çakmıyor enayiler.
Mesela Aleyna Tilki'nin Twitter hesabı bende. Böyle boş boş anlamsız saçma sapan şeyler atıyorum. Millet de buna bayılıyor. Birbirlerine gönderiyorlar. Baksana ne saçmalamış lan bu yine diye. Bayağı etkileşim oluyor yani. Yıldız Tilbe'ye deli taklidi yap dedik. Çok tuttu. Demet Akalın'a geldi mesela ne yapayım diye. Dedim içinden nasıl geliyorsa öyle yaz. Doğal davran. İstediğin gibi konuş. Kafana göre takıl ya. Noktalama işaretiymiş, imla kurallarıymış. Siktir et. İstediğin gibi yaz dedim. Başarısı ortada. Ne yazsa gündem oluyor.
Şimdi tabii reklam deyince sizin aklınıza gazete, dergi, televizyon, internet gibi şeyler geliyor. Ama iş o kadar basit değil. Biz olaya daha büyük bir pencereden bakıyoruz. Mesela size bir örnek vereyim. Geçenlerde Mabel Matiz için bir PR çalışması yürüttük. Ne yaptık? YKS'ye kendisiyle alakalı 2 tane soru soktuk. Peki ne oldu? Millet sınavı bıraktı, Mabel Matiz'i konuştu. İşte reklamcılık budur.
Vallahi bence reklamcılık sektöründe ödülün çok da fazla bir önemi yok ya. Bana soracak olsan benim evde 8 çuval kristalleme var. Neye yarıyor? İnternete koydum alan olmadı. Şimdi ben bu kadar kristallemeyi ben götüme mi sokayım? Yani bu reklamcılık sektöründe şunu unutmamak lazım. Herkes kalbinin ekmeğini yer.
Metin yazarı olmak isteyen gençler bir dosya kağıdına adam gibi bana anlayacağım dilde I, L, I, C, I şeklinde dünyayı ortalayarak yazdığın paragrafta 135 devleti bir satıra sığdıracak şekilde. Bunu tüm dünya başarabiliyor, siz de başarabilirsiniz. Harita metot kullanmayı bilin. Reklamcılara tavsiyem Reklam olayını fazla üstelemeye gerek yok. Dengededir. Tüm dünya dengede, enerji prostat dediğimiz konu dünyanın çekirdeğiyle çalışıyoruz.
Başkanım çiğ köften hazır.
Alaaddin hoş geldin ya. Nerede kaldın, açlıktan öldük, otur otur.
Başkanım lahmacun da getirdim bu arada, ister misiniz?
Lan kaç yıldır öğrenemedim. Benim gluten alerjim var. Bilmiyor musun? Junior, nerede kaldı lan benim frappuccino'm? Bak çiğ köfte soğuyor.
Buyurun başkanım.
Ya bu ne böyle şerbet gibi? Şunu al şalgam malgam bir şey dök, içilmez bu böyle. Bak Alaaddin, virüsün ilacı bu şalgam. Unutma.
Doğrudur başkanım. Sayenizde bir şey daha öğrendim.
Sen bana daşak mı geçiyorsun?
Estağfurullah başkanım.
Bu MSI ne oldu? Döneceklerdi. İzlemişler mi?
Bir dakika başkanım, not bırakmışlardı.
Hadi bakayım.
Bu ne biçim reklam? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Oldu o zaman, iyi akşamlar. Hadi seni çok takma, şey yapma.
Millet durmadan bizi eleştiriyor. Diyor ki her şeyin reklamını yapıyorsunuz, izliyoruz, görüyoruz, canımız çekiyor, paramız yok alamıyoruz diyor. Ama onlara dondurmaya vermiş.
Ne aklıma geldi? Ne aklıma geldi? Hazır mısınız şok olmaya? <laughs> Şimdi bulamam da büyük ihtimal. Ulan sabah Özge kardan adam yapmış. İşte adını da Kemal falan koymuş. Ben de çekimle attım story. Görmüşsünüzdür story'yi. Ulan birisi kardan adamın gözündeki zeytinle burnundaki havuçtan duyar kastı. Baya mesajlara girin dedim. Hani bakayım sabah sabah bir günaydın mesajları falan cevaplayayım. Adam lan gözündeki iki tane zeytinle burnundaki lan dalga değil lan. Alamayanlar da var diyor. Öyle kullanılır mı kardan adama diyor. E dedim boşa gitmesin bari. Çekirdeklerini çıkardım. Elsa'ya yedirdim. Havucu da yedirdim. Bari dedim videoyu da çektim ki hani anladın mı? Kardan adamın şey lan burnuyla gözleri ya. Şimdi düşününce mesela atıyorum 100 bin tane kardan adam yapılmış olsun İstanbul genelinde. 100 bin tane havuç eder. Haklıymış lan galiba. O çocuğu geri bulalım. İki tane zeytinden 100 bin tane düşün. 200 bin zeytin yapar. 200 bin zeytin kaç kilo eder ortalama? Zeytinci var mı aramızda?
Bak toplu bir hareket olarak düşünmedim bunu. Bireysel olarak düşündüm arkadaşlar. Ben Gemlikliyim. O diyor ben Gemlikliyim. O diyor ben Zeytinim. Baba nasıl bir çete sahibiz anlamıyorum ki. Sub chat ha bu arada. <laughs> Bu abone chat benim şey karıştıranlar olmasın sonra. <laughs> Geçen bir baktım yazıyorlar. Övmüşler bugün beni Insta'da. Abi diyor helal olsun diyor. Hala açık chatte takılıyor diyor. Yok lan abone de diyemedim, anladın mı? Utandım. <laughs> Adamlar bak abone oldu. Yine bak makaramızı yine <laughs> abonelerden yaptık bugün. <laughs> Dün de ulan bir yine gireyim sözlüğe bakayım dedim. Kendi kendimi sinir etmem lazım kendi kendimi ya. Vallahi. Ulan dedim kendimi sinir etmem lazım yani. Bu kadar da dedim olumlu olamam yani. Bir şeye sinirliyim. Ya çok mutluyum, anladın mı böyle? Bir şeye sinirlenmem lazım. İş yapıyorum oluyor. İşte bir şey oluyor oluyor. Çocuklara bir şey dedim. Şunu yapalım bunu yapalım. Okey abi falan diyorlar. Ulan her şey çok güzel gidiyor gün içinde. Dedim ki bir sinir etmem lazım kendimi ya. Bir sinir olayım yani. Sinir olmam lazım dedim. Girdim sözlüğe. Okudum orada. Neye takılmış biliyor musunuz mu adam? Adam <laughs> geçen ben DC'ye girdim. Çıktım ya direkt odadan. Odadan böyle çıktım işte makarasını yaptık yine. Makara muhabbet abone. Adam demiş ki ulan demiş adama abone oluyorum bir görüşürüz demeden gitmiyor demiş ya. Odadan direkt çıktı demiş. Bu demiş ne terbiyesizliktir demiş. Vallahi 7 tane de like almış 3 dakika içerisinde. Ulan sonra dedim bir saat sonra falan bakayım buradaki like çoğalıyor mu acaba, haklı mı? Hala 7 idi. Herhalde 6 tane daha hesap açmış, kendini like'lıyor sürekli. Her birinde de farklı yorum yapıyor. 7'şer 7'şer gözüküyor. Vallahi o kimse var ya, o çok zeki bir adam ha. Kendi kendine bir PR çalışması, yok etme <laughs> çalışması içerisinde. Kendi kendine evde kurmuş sistemi, anladın mı yani? Sen misin lan o? <laughs> O pezevenk kesin Eray o, Eray. Vallahi Eray. Ben size diyeyim yani. Eray puştu yapar anca yani onu. <laughs> Abonesiyle DC'de konuşurken birdenbire odadan çıkan terbiyesiz. <laughs> Abonesini göt gibi ortada bıraktı. Aynen aynen onu yazmış. <laughs> Makaramızdayız be oğlum. Rahatta kal. <laughs> Bizimkiler de şey diyor ya. DJ şeyde falan Insta'da falan görüyorum. Oğlum adam işte VIP'siyle abonesiyle dalga geçiyor. Böyle şey mi olur falan filan diyor. Altında da abone yazmış benim. Sana ne lan göt, benim para değil mi diye. <laughs> O da enteresan, anladın mı? O da apayrı bir seviye yani bizdeki de. Ben de yazdım abi. Onlar da benimle dalga geçiyor dedim. Hiç yani öyle düşünülmüyor. Bu tek taraflı düşünülüyor bu. <clears throat> Bu olay sürekli arkadaşlar. Gidiyormuş değil mi ses ha? <clears throat> Bu olay sürekli tek taraflı düşünülüyor arkadaşlar. Bakın. Bakın sayın haterlerim. Sayın haterlerim. Yaklaşık 20-22 tane haterim var benim bu online ortamda. <laughs> 20-22 tane var. Onlar da birbirini bulmuş. Sürekli 20 like falan böyle. Sayın haterlerim, size sesleniyorum. Burada yıllarca ben rakun damgası yedim. Yıllarca ben şaka gözlüğü damgası yedim. Ulan bunu Google'a yazınca ben çıkıyorum. Rakun'u Google'a yazınca ben çıkıyorum. Herhangi bir yerde herhangi bir şekilde rakun paylaşılması durumunda sürekli bana gönderiliyor ve etiketleri ben oluyorum. Ulan poğaça damgası yedim. B mi? Ama biraz olgunlaşalım arkadaşlar. <laughs> Biraz da olgunlaşabilir miyiz yani? Ağla bir de. Daha poğaça yazdığımızda çıkmıyorsun. Yok ya, onda da çıkalım aynen. Poğaça yazınca da değil mi? Burada ya hatta poğaça tarifine de benim görsellerde şurada poğaça tarifi yazınca da benim şuradan şeyim falan Twitch kanalım falan çıksın. Onu bu eksik oldu, anladın mı bu? Baba bir rahat durun be. Vallahi bir rahat durun. CEO Mio bir şey yapmayın. Bu CEO Mio bilen varsa da bunlarla uğraşmasın ya. Vallahi diyorum şu benim kanalım analı üste çıkarın oğlum ya. <clears throat> O adam diyor ki abi diyor ben CEO biliyorum diyor. Bilmem neyi bilişimle deyim diyor. Şöyle böyle diyor. Ne yaptın diyorum. Şaka gözlüğün diyor. İkinci sıraya aldım diyor. Ey bok yedin dedim yani. 10 numara bir iş yapmışsın. Hiç zaten yararlı bir şey olmasın yani. Allah Allah. Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok bununla ilgili. O ne lan Enes? Oğlum şu eli yüzü düzgün ne güzel bir poz vermişim burada. Amına koyayım bunu da Ferit, bu Ferit kaydı tıraşı bu ha. Bunu Ferit böyle yapmıştı, hatırlıyor musunuz mu? Anasını sikti saçı sakalın. <clears throat> Dur bakayım, onda hala çıkıyoruz biz.
Hacı önceden bir tane çıkıyordum. Bu harbiden ikinci sıraya gitmiş. Bir sürü de fotom eklenmiş buraya ya. Ya bu ne şimdi ya? <clears throat> Ban mı? Burnumu yarak sanan var. Ban dedi adam ya.